Aleykümselam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Küfür edenlere, hakaret edenleri banlayın arkadaşlar. Aleykümselam. Efe hoş geldin kardeşim. Icardi ikinci yarı oynayacak arkadaşlar. Rengimiz ayrı ama bu milli bir dava. Fenerli olarak kazanmanızı canı gönülden istiyorum. Saldır Cimbom demiş Mete Gültekin. Teşekkür ediyorum arkadaşım. Hepimiz böyle olmalıyız. Yani bu şekilde olduğumuz sürece Türk takımları çok güzel yerlere gideceğine inanıyorum. Tabii ki biz de Perşembe günü ve Fenerbahçe'yi ve Beşiktaş'ı canı yürekten destekleyeceğiz ve maç tepki videoları da çekeceğim arkadaşlar. Göreceksiniz orada Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı, Başakşehir'i nasıl desteklediğimi hepiniz göreceksiniz. Selahattin Çaplık hoş geldin. Evet ismini de okudum. Bir kanalımızı like'larsak arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi kanalıma. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Berat eyvallah. Hoş geldin. Eren Tahiroğlu hoş geldin. Berat aleykümselam. Selahattin Çapkın eyvallah kral demiş. Abi abone oldum ismimi oku demiş. Efe DS 181 Efe. Okudum kardeşim. Hoş geldin kanalıma da. Aileme hoş geldin diyelim. Biz abonelerimize bu şekilde hitap ediyoruz. Biz büyük bir aile olacağız arkadaşlar. İnşallah sizlerin sayesinde. Abi Ali Koç istifa eder mi sence yoksa kalır mı? Ali Koç bir 10 senesi daha var arkadaşlar Fener'in başında. Rahat olun siz. Yok, derbi galibiyeti Cimbom rehavete sokmaz arkadaşlar. O maç oldu bitti. Şimdiden sonrasına bakacağız. O maç oynandı bitti arkadaşlar. Evet, o maç oynandı bitti. Abi 5. yıldız forma alacaksın mı? İnşallah bu sene 5. yıldızı takarsak alacağım kardeşim. Hatta 5. yıldız taktığımız zaman yani abonelerime de çok güzel sürprizlerim var arkadaşlar. O zamana kadar güzel yerlere gelir kanalımızda. O zamana kadar abonelerimizle çok güzel işler yapmayı düşünüyorum. Galatasaray 5, PAOK 0 demiş. Bir bayan futbol takımımıza bakalım arkadaşlar. Bayan futbol takımımızın maçı vardı bugün. Bakalım kaç kaçmış.
Haberi olan var mı arkadaşlar? Galatasaray PAOK maçından. Şu an devre arasında mı acaba? Şu an devre arasında olması lazım. Neyse, birazdan bakarız ona. Evet arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlar skor tahmini yazsınlar. Anlık 115 kişiyiz. 33 tane like'ımız var arkadaşlar. Elif Yaren abi Fenerbahçeliyim, inşallah maçı Galatasaray alır demiş. Teşekkür ediyorum kardeşim. Yarın abi yarın kaç demiş. Ne o? Şerebane atam yarın kaç demiş. Anlayamadım. Hello from demiş. Eyvallah kardeşim, sen de hoş geldin. İngilizsin herhalde. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Abi inşallah Osimhen gol atar. Osimhen'den gol bekliyorum arkadaşlar. Osimhen'den bugün gol bekliyorum. 2033'e geldim. Fener hala şampiyon olamadı. Bu maç 2-2 demiş. Ha, yaşın kaç demiş. Arkadaşlar ben 41 yaşındayım. Tekirdağ'da oturuyorum. Yağız Efe Enli abi seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ediyorum Üzeyir. İyiyim kardeşim. Sevim Solak eyvallah. GS şampiyon abi alırız ya demiş. Eyvallah kardeşim. İsmimi okuduğum için teşekkür ederim abi demiş. Abi yaşın kaç? Ben 41 yaşındayım arkadaşlar. Tekirdağlıyım. Kızımla beraber maç tepki videoları çekiyoruz. Kanalımıza yeni katılanlar için söylüyorum. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursa da sevinirim. Galatasaray Fenerbahçe.